Geldim aga, neredesin?
Bak önündeyim. Bak önünde önünde. Şurada interiör aç bana.
Nereye açayım aga? Göster. Nereye açayım kanka?
Benzin parası alayım. Bak sıkma amına koyarım. Senin annen. <laughs> Ya amına sıkma lan. Anneni sikeyim, araba gitti.
Gel oraya gel. Ha?
<laughs> Ya sıkma ananı avradını sıkma. Orospu.
Dur aga, sen şurada dur bir. Ha.
Ya Ali Mete bak. Gel insan gibi bırak arabamı.
Aga param yok vallahi.
Ya <laughs>
Bir arabayı bir satıp geleyim. Mekanik parası gelsin en azından be. Mermi parasını, tamir parasını çıkaralım ha.
sana bir şey diyeyim mi aga?
Efendim aga.
Ali.
Efendim aga.
Ali.
Efendim.
Ali.
Ya.
Ali.
Ha benim canım kardeşim. Bak sesim geliyor. Trollüyorum şu anda bak.
Ali.
Sesim geliyor. Trollemeyi bırak. Bak şimdi arabanı bir güzel mekanikliyorum şu an. 140 saniye. 143.
O arabayı al. Dürbük.
Tamam.
Götüne sok.
Aga mekanikliyorum. Çıkarırsın. Sen de para bok zaten be.
Allah belamı versin ki bak param yok. Allah belamı versin bak.
Çalışırsın aga. Araba bir gün yatar polis apartmanında, ne olacak?
Aga yapma bak yapma.
Aga param yok. Ne yapayım? Yapmak zorundayım bunu.
Bak yapma, ben sana veririm 10.000 lira, yapma.
E tamam aga, bana ben işte emeğimle kazanmak istiyorum o 10.000 lirayı.
Bak çocuk. Bak. Bak ben küfürü bıraktım. Ama küfür etmemek çok zor bak.
Niye?
Bak.
Aga küfürü bıraktım diyorsun, ana avrat bana söylüyorsun. Nasıl bıraktın küfürü? Bir anlat bakayım bize.
Bak beni zor duruma sokma.
Nasıl yani? Aga alt tarafı bir arabanı mekanikliyoruz.
Bak şöyle.
Ne kıçı kırık arabam varmış be. İkinci el, üçüncü el amına 1051 kilometrede zaten ya.
Bak yapma. Bak mekanikleme.
Aga ne olacak? 10.000 lira.
Bak mekanikleme.
Aga çok lazım. Vallahi çok lazım bak. Yoksa biliyorsun.
Bak mekanikleme. Allah belanı versin bak konuşmam seninle bir daha.
Aga çok lazım. Yoksa biliyorsun yapmam.
Bak şu an gerçekten çok ciddiyim aga bak. Bu arabayı mekaniklersen bir daha bana düz yolda bir görürsen bile selam verme. Duydun mu?
Aga ama ne yapalım, çok lazım para. Hani hemen vereceksen tamam. Hemen aga, aga para lazım yoksa biliyorsun.
Getir şu arabayı garaja. Arabayı garaja getir.
Yoksa biliyorsun aga ben öyle şey yapar mıyım yani? Ben o kadar piç bir insan mıyım?
Evet.
Aga.
Amına koyayım bu orospusu. Üstünde 3,5 milyon para var bir de para yok diyor. Yavşak.
Aga polisler geldi, arabanı çekiyorlar.
Ben ha, yarrak arkada PD'ler bastı kendini 3 araba.
Sen nereden biliyorsun aga?
Rekonundayım.
Aga mekanikle hakkını helal et be. Allah. Aa bana sıkacaklar.
Vallahi etmem bak sana. Bak hakkımı helal etmem sana. Kaç buradan.
Aga hakkını helal et be.
Reis ne vuruyorsun arkadaşa?
Allah belamı versin sana hakkımı helal etmem bak. O kadar ciddiyim şu an.
Aga Allah. Aracı mekanik.
Bak hakkımı helal etmem dedim.
Aga
Bak vallahi hakkımı helal etmem.
bir son 9 dakika daha var ya.
Ben de sıfır yok pardon.
Bir 9 dakika gezeyim aga.
Bak Allah belanı versin hakkımı helal etmem sana Ali Mete.
Aga bir şey olmaz, 10.000. Durun şöyle yapalım aga. Aha. Silah sesleri geliyor. Ay dur aga, senin arabanda biraz polislere karışayım da bari aranması çıksın. Hangisi aga aranması?
Ya tamam aranması çıkması daha iyi. Nereye gittin lan?
Aga bunlar çok hızlı, ben gidiyorum yine mekaniğe be ya. Allah belanı.
Hayır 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 hayır.
Dur aga.
Aa, bu arabayı ya şimdi yanıma getirsin, ya da var ya bir daha sana selam verin anasını sikerim bak o kadar ciddiyim şu an.
Ya bir şey olmaz aga, 10.000 lira.
Sana 10 bin lira cık. Sana ama 10 bin lira cık.
Arkadaşlar bedavaya Porsche satılır, motoru açık bırakacağım, binen alır.
Gidemem orada.
Şurada yemekçi var.
Arkadaşlar motor açık Porsche veriyorum.
Eyyel meyyel eyyel meyyel.
10.000 liraya motor açık Porsche.
Para yok, para yok üstünde.
Çek gel şurada araba yapar.
Araçta kanka.
Ya gidemem, öleceğim öleceğim.
Ya gidemem, öleceğim, öleceğim.
Öleceğim öleceğim.
Öleceğim, öleceğim.
Sultan. Gel.
Gel.
Ama araç bozuldu. Tamircinin varsa gel.
Ali Mete bak bu arabayı getir dedim bak vallahi bak bir daha konuşmam.
Para gönder.
Para gönder.
O nasıl bir ticaret? Tom nereye gitti?
Ali Mete dedim.
Tom nereye gitti?
Efendim agacığım.
Durumu da sikerim.
Bir şey soracağım.
Kaynananı da sikerim.
Bir şey soracağım.
Seni de sikerim.
Sormayacağım.
Getir şu arabayı bak.
Niye ne Aga ne yaptım ben? Niye bu kadar sinirlisin?
Bak arabaya gidelim, dışarı çıkacaksak çıkalım güzel kardeşim. Hadi bak. Beni dellendirme bak. Delleniyorum bak.
Aga niye bu kadar şey yaptın ki?
Aga getir şu arabayı bak, beni çıldırtma.
Aga arabanı silersem ne yaparsın?
Ne yaparım biliyor musun?
Efendim ne yaparsın aga?
Hiçbir şey yapmam.
Şimdi arabanı mı sileyim aga? Yoksa mekanikleteyim mi? Yoksa başkasına mı satayım? Hangisini yapayım? <laughs>
<laughs> Şu an var ya içinden neler neler geçiyor bilemezsin.
Ya da şöyle yapalım. Sen bana bir paket sigara ısmarla.
Sokacağım yapacağım yere sana amına soktum soku. Sokuk.
Bak şöyle bir şey yapalım. Sen bana bir paket sigara al, tamam mı? Arabanı silmekten kurtarayım.
Ee?
Bir paket daha sigara al. Arabanı başkasına satmaktan kurtarayım. Bir paket daha sigara al. Yani toplamda 3 sigara, 3 paket sigara.
<laughs>
Hiçbirini yapmayayım, tamam mı?
He.
Ne sileyim ne başkasına satayım ne de mekanikleyeyim.
Bak verdim geldi mi? Gel bak burada gel. Gel bak verdim geldi mi?
Tamam aga.
Amına kodumun piçi.
Önce arabayı başkasına satıyorum o zaman. Sonra mekanik diyorum, sonra da arabayı siliyorum o zaman.
Bak şu arabayı ya getir ya bak ya getir ya getir bak.
Hepsini.
Siteye şikayet açtırmak zorunda bıraktırma beni.
Yok aga, yapacağım ben şimdi onu.
Ya mekanik diyorsan mekanikle amına da koyacağım sikeceğim ha. Orospu çocukluğu yapma burada bana. Mekanik diyeceksen git mekanikle.
Aga mekanikleyeceğim zaten, saati bekliyorum.
Ama sokarım saatine de sana da şimdi.
Harbi diyorum saati bekliyorum.
Amına piçi.
Bana niye sıkıyor şimdi bunlar? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Mustafa'yı çıldırttık. Aslında sesten çıkmasaydı da arabayı falan mekanikleyecektim. Bayağı bir uzatacaktım da. Sesten çıktı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada bu serinin devamı bütün ekipteki herkese gelecek. Gökhan'a, Muhammed'e, Gazoz'a, herkese gelecek, hiç merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.